Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars oynayacağım ve direktman görevlerim gelmişti. Onları oynayacağız. Ee, neymiş? Duello modunda beş savaş kazan. O zaman Nita, Grey'i Barley'i koyalım. Duello moduna girelim. Ay ne oluyor? Şunları da alalım. Duello Duello yok. Abi bu benim şansım olamaz. Ya yemin ederim bu benim şansım mı ya? O zaman başka bir görev yapacağız. Duello yapmayacağız. O zaman tek hesaba giriyorum ve Nita'yı alıyorum. Yani Nita güçlü. Tek hesap değil mi? Öf. Beynim ya karıştı. Nita'yı almak birazcık zor olabilir. Ama olsun. İkinci oluruz. Bir, birinci olabilir miyiz? Oluruz ya. Arkadaş öyle çok sıcak ki evde nerede bir sürü klima var. Yani klima dedim, iki tane klima var. Şunu alayım ya oğlum. Öleceğim ya. Amber Darley öldürmüş dokuzuncu. Bak ayım olsaydı güzel olurdu. Hızlıca ha evet diyorum. Az. Yalnız arkadaşlar Simsi Simsi bana öğlen yemeğimi sormadığı için akşam yemeğine karışacaktı. Ondan dolayı Simsi'ye sadece benim sabah yemeğimi sordu. Birazcık da sohbet ettik. Onu o alsın, gaz alsın. Nerede lan o? Nerede olduğunu nereden bileyim? Bak burası bir yere gelmiş ama alam almamış. Barley'e seçelim. Alalım, koyalım. Evet. Şimdi ayımı atacağım. Birazcık Barley'den uzaklaşıyorum. Ee, çünkü bilerek uzaklaşıyorum. Birazcık canımı büyütmem lazım. Yoksa öleceğim. Lan o nasıl bir karakter? Ben bir şey yapmadım. Bir de burası. Ayım yık onu yık onu. Aldım. Ayım benle birlikte dolaşıyorsun, gel şuraya. Nerede anladım. Barley yok ama.
Ben ölürsem zaten ee, oyun biteceği için evet kazandık. Şakır şakır üç tane görevim oldu. Tekrar oyna diyeceğim. Ya arkadaşlar dual modu neden yok? Neden? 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 Ama o kadar aşamalı sığdırabiliyorsunuz. Bari aşamalıyı küçültün, dual modunu sığdırabilin. Bak şurada bir karakter var. Edgar'mış o da. Şundan alalım. Yoksa kendimi ne hissediyorum. Evet. Anam. Anam anam. Hayır lan, hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır bari. Ne yapabilir ki o da? O bir şey yaramayacak ki bana ama. Hızlıca tekrar oyna diyorum. Anam. Çok sıcak. Klima açık. Turbo açınca da başım ağrıyor. İngilizcemiz kötü olduğu için ailede en iyi İngilizcesi olan zaten ablam turbayı açabiliyor, kapatabiliyor. Biz nereden? Lan direkt lan mı? Ya. Yere yok. Dur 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 koçum dur dur. Ay lan o bir mi? Bir mi? Anam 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 anam. Orada bir. Bibi. Bak burada. Aa. Şunlar kutuları vurabilse çok güzel olacak. Nita'ya. Nita'ya böyle bir şey yapsalar çok güzel olmayacak mı ayısına? Ayım olacak. Ayım dur dur ayı. Yavaş. Nereye gitti bu ayım yalnız? Şimdi ben birisini öldürüyorum. Ben buradan kaçıyorum. Sen onları alırsın artık. Bak onun ultisi var. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Evet bunu gördük. Şaşırtık müziği.
Yani gerçekten canım sıkılıyor. Sürekli Brawl Stars çekiyorum. Evet, canım istiyor. Arkadaşlar annem üç günlüğüne belki bir yere gidiyor. Yeri söylemiyor şimdi. Orada yaşayanlar şimdi diyecek ki annemi bulmaya gidiyorlar. <laughs> O, o kadar da bellemem ama. Bir anam. Catnap varsa ben korkuyorum abi ya. Onun ultisi beni mahvediyor. Gel şuraya lan. Pis kedi. Bak kendini pusuya sok. Anam işte bundan korkuyorum ya. Bak bunun böyle olması. Catnap'ı almak istiyorum. Biliyor musunuz arkadaşlar neden yeni karakter çıkarttıklarını bilmiyorum. Keşke çıkarmasalardı yani. Evde canım sıkılıyor. Sizin de canınız sıkılıyor mu evde? Oturmaktan. Benim çok sıkılıyor. Artık bu durumdan. Edgar var, Max var. Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Hızlı Ali oradan Leon geliyor. Buradan Dali geliyor. Allah'ım. Lan ben hangisine yetişeceğim? Heh. Öleceğimmiş direktman. Aa. <laughs> Ne diyeyim, ne diyerek kaçayım? Gizemli çıkarsa efsanevi ya da gizemli, ben burada çok yaşarım yani. O zaman gözümü kapatıp, kapatıp efsanevi diyorum. Başka bir çarem yok. Efsanevi. Ender. Allah'ım kadar. <laughs> Ben bu taktikle kaç tane çıkarıyordum biliyor musunuz? Bir kere efsanevi çıkarmıştım. Üç kere de gizemli çıkarmıştım. Abi yani kader bir kereymiş yani. Efsaneviden de hiçbir şey çıkmadı. Ben böyle hayatın şansına yani. Bunlar direkt bak. Orada Pam var direktman. Pam bana şey yapabilir. Kaç kaç tane yapabilir? Ne? Öldü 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 öldü. Aa, kaç. La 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 Gelebilir. Neden yok? Dediğim gibi. Birazcık Barley'den uzak duracağım. Onlar birbirini hallederken çok iyidir. Gel Bibi. Neden korkuyorsun Bibi? Gelmiyor ya. Bibi gel, yoksa ben seni öldüreceğim. Barley kaldık. Barley ile kaldık biliyorum. on beş tane kazanmışım. Eee, birazcık fazla kazanmışım. Olsun ya, Barley benden korkuyor. Yani Barley olduğunu anladım direktman. Nerede olduğunu bilmiyorum. <laughs> Ayımı bundan dolayı götürdüm. Yoksa hiçbir nedenim yok. Yes, do it. Allah'ım. Bu, bir kere ben böyle oyun oynuyordum, video çekmemiştim. Ne kalmıştı biliyor musunuz? bin beş yüz doksan dokuz bin beş yüz doksan dokuzda kaldı. doksan dokuz değil mi? Söylemiyorum bakalım. Bir tane daha verse yani kazanacaktım yani. Ve bu karakter efsaneymiş be. Tamam be, destansı seni de bırak. Çünkü güçlü oyuncu. İsmini de bot beş koymuş. Allah'ıma. Neyse. Yapacak bir şey yok. Size üç karakterimi de yükseltelim. Bence Penny mi, Pam mi, Bull mu? Bence Pam ya. Allah'ım en güçlüsü var. Bu Ender. Bu Süper Ender. Bu da destansı bence.
Evet Roger'larım. Videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. yirmi abone olduğumda e, sizin yorumlara yazdığınız bir oyun oyun oynayacağım. Ama böyle P U B G Mobile benim yaşıma göre oyunlar olsun ama arkadaşlar. Ben on yaşındayım. Sadece on iki yaş, on altı yaş, on altı yaş altı olabilir. on altı. Neyse, sizi çok seviyorum. Bay bay.